Değerli dostlar, İtalya'nın Floransa kentine kırk bir kilometre mesafedeki Barberino Outlet'teyiz. Dünya markalarını çok uygun fiyatta bulabileceğiniz açık hava konseptinde alışveriş merkezi sabah ondan akşam sekize kadar açık. Böyle bir ana kapıdan girdikten sonra çok geniş bir alana kurulmuş bir outlet. Sizi gezdireyim. Girişleri kare şeklinde. Yani çok güzel bir outlet olmuş. Meydanlarıyla, konsept mağazalarıyla emek verilmiş yani. Bakar mısınız şuraya? Dünya markalarının hepsi burada. Kanal boyunca yapılmış birbirinden farklı dizayndaki gördüğünüz gibi evlerden oluşuyor. Çok da mükemmel olmuş yani. Ben çok beğendim. Toskana evleri ve İtalyan mimarisiyle yapılmış taş binaların kombinasyonundan oluşmuş A V M hakkını veriyor. Bakın otoparkları var. Yani iki katlı. Gördüğünüz gibi harika bir otopark yapmış. Altlı üstlü. Buradan geliyor. Bu şekilde. Harika yani. Bakar mısınız? Mükemmel. Evet, motorlar için de yer ayrılmış. Bakın. İşte A V M dedikleri bu. Devam edelim. Her yerini bakın ne kadar güzel böyle bir komisyonda yapmışlar. Tuvaletler, işte restoranlar, kafeler. Yani estetiğe çok önem vermişler. Öyle laf olsun diye gösterik, maliyetten kaçma değil. Gerçekten hani film setlerinde vardır. Önü tamamen yansıtır, arkası tamamen boştur binaların. Yani bir dekor vardır ama bu böyle değil. Bakın harika, her şeyle ince düşünülmüş. Her tarafına otopark koymuş farklı farklı. Bakın bunlar da elektrikli araçlar için şarj istasyonu. Gördüğünüz gibi Bu şekilde alışveriş yaparken araçlarda dolmuş oluyor yani. Muhtelif yerlere bu şekilde girişler yapılmış. Yani kapılardan girdikten sonra böyle avlular da var. Hemen sağa ve sola tuvaletler koymuş. Kafeler, restoranlar. Yani ortaya koymayabilirdi alan kazanmak için ama estetik önemli olduğu için bu şekilde bir yapılanma yapmış. Bakın az önce girdiğim, gösterdiğim kafe. Yan tarafta da aynı şekilde mağazalar. Bu merkeze doğru şekilde gidiyorsunuz. Birçok mağaza var. Ünlü markalar. Kashmir, Guess, Timberland, Puma. Floransa'dan günde altı kez, yani yaz mevsiminde saat ondan gece sekize kadar olan bir zaman diliminde sefer yapılıyor. Bizi takip etmeye devam edin. Her an haber, gezi, Floransa, İtalya.